Merhaba, bundan sonra a2a Photography YouTube sayfalarında yapılan çekimler ve çekimlerin perde arkalarıyla ilgili bilgilerin yer aldığı videolarda sunacağım. Böylelikle havacılık fotoğrafçılığının nasıl yapıldığını merak edenler için faydalı bir kaynak olmaya çalışacağım. Havacılık fotoğrafçılığına meraklıysanız öncelikle kanalıma abone olun. Ayrıca videoyu beğenerek benzer içeriklerin karşınıza daha sık çıkmasını sağlayın. Eurasia Air Show'da hava fotoğrafçılığı koordinatörlüğü görev verildiğinde havadan havaya çekimlerinde bunun bir parçası olduğunu konuşmuştuk. Organizasyonun Türk Hava Kurumu'ndan sağladığı uçak ve pilotlarla çekim öncesi bir araya geldik ve bu tür çekimlerin nasıl yapılabileceğini görüştük. Aynı zamanda Center of Aviation Photography'den Rich Cooper da ekibiyle beraber bu çekimde bizimle yer aldı. Ben bu çekimde iki tane fotoğraf makinesi gövdesi kullandım. Çünkü havada fotoğraf makinesinin objektifini değiştirme gibi bir seçeneğimiz yok. İlk çektiğim kare EOS 5D Mark III ve 200 mm f2.8 objektifle çekildi. Bunda deformasyon daha az ve uçak daha yaklaşmadan önce çektiğim için teleobjektif kullandım. İkinci ve diğer sonraki kareler 24-70 objektif ve Canon EOS 5D Mark IV ile çekildi. Burada dikkat ederseniz pervanenin flu olduğunu göreceksiniz ama onun haricinde uçağın her türlü detayının net olduğunu göreceksiniz. Bunun sebebi de perde hızının nispeten düşük seçilmesi. Eğer perde hızını yüksek seçerseniz pervane havada donuk çıkar, sabit çıkar. Bu da arızalı bir uçak görünümü verir. Pervaneli uçaklarda en çok dikkat edeceğimiz şeylerden biri de budur. Bu tür çekimler yapılmadan önce iki tarafın pilotu bir araya gelir, fotoğrafçı da bir araya gelir ve bir ön briefing yapılır. Burada hangi irtifadan nasıl paternler çizileceği planlanır. Ama bu çekimde maalesef iniş için gelen bir uçağı çekiyorduk ve önceden planlama yapma şansımız olmamıştı. Biz hazırdık. Haber geldi ve Türk Hava Kuvvetleri'nin bir KT-1 uçağının geleceği bilgisi geldi. Hemen uçağımıza bindik ve havalandık. Havada pilotlarımız ve kule irtibatta oldular ve bir araya geldik. Çok şanslıydık. İki tarafın pilotları da yakın kol uçuşu için tecrübelilerdi. Çünkü bu tarz bir çekim yapmamışlardı belki daha önce. Bu kareyle size göstereceğim fotoğraflar son buluyor. Toplamda 4 kare gösterdim. Normalde 100 kare civarı bir fotoğraf çekimi oldu. Şimdi biraz uçağın içine bakalım. Bu kalkıştan hemen sonraki halimiz. Herkes heyecanlı. Şimdi yerimizi alıyoruz ve kapıyı açıyoruz. Dışarıya bakıyoruz. Dışarıda beraber uçacağımız uçağı arıyoruz.
Uçakla buluşma gerçekleşti. Şimdi herkes dar bir alanda birbirine saygı çerçevesinde ama istediği fotoğrafları çekmek için uğraşıyor. Toplam 8 kişiden oluşan bir ekiptik. Bu yüzden dar bir alandan çalıştık. Meydanda mevcut havayolu trafiği olduğu için, ayrıca hava şovu için de gelen başka araçlar olabileceği için bize tahsis edilen alan meydanın doğusundaki bir alandı. Burada bir kısmı deniz üzerinde, bir kısmı kara üzerinde olmak üzere daireler çizdik. Yaklaşık 3 daireyi 7 dakika gibi bir sürede tamamladık. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerin en başında üzerimizde taşıyacağımız, düşebilecek, uçabilecek şeylerin olmaması. Çünkü kolumuzdaki uçağa veya kendi uçağımızın içinde düşüreceğimiz bir malzeme ile zarar verebiliriz, bir kazaya sebep olabiliriz. Bir diğer konu da birlikte uçtuğumuz uçağın yüksekliğini ve bize olan mesafesini sık sık değiştirmekten geliyor. Böylece farklı arka planlar elde edebiliyoruz. Uçağın arka planla olan oranını değiştirebiliyoruz. Kısa bir sürede daha fazla değişken kare elde etme şansı veriyor bu bize. Şu anda son tura girdik. Kara üzerindeki son geçişimiz. Bu arada sağ ve solumdaki fotoğrafçılara bakarsanız bende de öyleydi. Deniz üzerinden bir uçuş yaptığımız için can yeleklerimizi giymiştik her ihtimale karşı. Bu da ayrı bir emniyet faktörü. Hem kendinizi hem de birlikte uçtuğunuz insanları korumak zorundasınız. Havacılık gerçekten şakası olmayan bir alan. Son turumuzdayız ve birazdan deniz üzerine çıkacağız. Arkasından uçak bizden ayrılacak çünkü zaten planlanan bir inişi vardı. Bize fazla fazla bir vakit bile harcamış oldu. Ama hem etkinlik için hem de fotoğrafçılar için hem de ülkenin tanıtımı için güzel bir fotoğraf fırsatı oldu. Umuyorum ki ileride daha fazlası olacaktır. Hem kendi adıma hem de diğer fotoğrafçı arkadaşlarımız için bu tür imkanlar oldukça geliştirici şeyler. Sorularınız olursa videonun altına yazabilirsiniz. Memnuniyetle her birini cevaplarım. Şu anda da uçak bizden ayrıldı ve artık herkes evine döndü. Toplam 7 dakika, 100'ün üzerinde kare, 8 mutlu fotoğrafçı. Umuyorum ki Hava Kuvvetleri pilotları da çekilen fotoğraflardan mutlu olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.